Her
Başkanım ne olacak bu memleketin hali?
He...
Diyorum diyorum inanmıyorlar.
Evet. Herkese merhabalar. Bugün Koca Afyonlu Oğuzhan'la beraber Ambar yolundayız.
Yapma.
Güzel bir yerdeyiz. Ambar yolunun yeşil yolla kesiştiği tam orta kavşaktayız. Bugün niye buradayız? Buraya bir Atatürk heykeli konuldu. Biz de bunu gözlemlemeye, kendi tabirimizle yorumlamaya geldik aslında. Aynı zamanda vatandaşlara da soracağız bu heykeli güzel bulup bulmadıklarını soracağız.
Kardeş lafı çok uzatmadın mı Allah'ını seversen. Neyini güzel bulup bulmayacak? Adolf Hitler mi Atatürk mü?
Evet, hemen şimdi Oğuzhan'dan başlayalım.
Abi bak bir dakika böyle bir hayır bak bir şey yapıyorsan tamam mı?
Oğuzhan.
Layıkıyla yapacaksın. Bizim mermerimiz meşhur, şuyumuz meşhur. Bak ben bu öyle heykel yapılmasına karşıyım. Bir dakika kardeşim ben de gazeteciyim.
Bir saniye. <laughs> Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ben de bu soruları sorabilirim. Hayır.
Bir şey soracağım.
Bu şu trafiğe bir bak kardeşim çevir. Bir çevir Allah'ını seversen bir çevir. Battı çıktı mı lazım Atatürk heykeli mi lazım bize ya?
<laughs>
Ya sinirlendim ya.
Evet, şimdi gerilmeye gerek yok.
Bak bir halkın sevdası var burada. Bir halkın sevdası.
Evet, şimdi Oğuzhan'la beraber dediğimiz gibi tam kavşağın ortasındayız. Trafik bir hayli yoğun.
Çok gerildim ya.
Ee, göreceğiniz üzere akşam şu an saat kaç?
Allah nasip ederse.
Saat on dört elli iki, trafik bir hayli yoğun. Bu arada e, yılın ilk videosuyla sizlerle beraberiz. Aynı <laughs> zamanda e, şunu söylemeden geçmeyelim, öyle başlayalım videomuza.
Ha.
E, bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Sayın Vekilim, aynı zamanda Koca Afyonlu.
Artık vekilinizim.
<laughs>
<laughs> Ama kardeş şu heykele bakar mısın?
Tamam, şimdi bir saniye gerilmeden bir başlayalım. Önce bak, bu heykele baktığında ne görüyorsun Oğuzhan?
Abi bu heykele baktığımda bir tane at, bir tane de Atatürk. Bak Atatürk'ü silüet olarak bilirim, tamam mı?
Tamam.
Kimse bizim Atatürkçülüğümüzü sorgulamasın. Ama Atatürk kaç boyunda?
Yani bir yetmiş diye biliyorum ben.
bir yetmiş dört boyunda, tamam mı?
bir yetmiş dört boyunda.
Çanakkale e, abidesinde kırk metre yapılır, ondan sonra bir yetmiş dörtte Atatürk çıkılır. Bizim Atatürkçülüğümüzü sorgulamasın bazı kesimler, onlara gönderme yapıyorum. Abi iyi de bu heykel ne ya? Bir bak bir.
Ya ben...
Ya oran yok, orantı yok.
Orantı yok.
Hani Yunan işgal orduları, şurada ordu bulvarı var. Oradan yürüyüş yaptılar. Yemin ediyorum şu heykeli görseler güle güle giderlerdi. Ya siz Atatürk'ü güldürüyorsunuz ya. O...
Midil, Midilli'ye binmiş gibi.
Abi ben şimdi hiç yalan yok. Midilli at falan görmedim.
Küçük at.
Küçük mü? Yavru mu?
Atın, atın küçüğü yok.
Tay gibi.
Midilli bir cins.
Cins.
Midilli'ye binmiş. Hatta şöyle söyleyeyim.
Midilli Yunan adası değil miydi dayı?
<laughs> Yok, bu bildiğimiz at, midilli olan. Şimdi şöyle bir şey var. E, halktan çok yoğun tepki geldi. İyi diyenler var, kötü diyenler var. Burada hani mevzu iyilik ya da iyilik ya da kötülük değil.
Abi bak burada yapılan bir iş doğru. Ama sanatı yanlış.
Sanatı yanlış, evet.
Sanatçı ilk önce bir sanatına bakar, ben ne yaptım diye. Yüce Rabbim bizler yaratmış.
Evet.
Ya şuna baksana, bir tane heykel yapacaksın, tamam mı? Karınla mı kavga ettin? Çocuğun mu hayırsız çıktı? Borca mı da takıldın?
Yani aslında şöyle söyleyeyim, bunun birçok örneği var. Ulus'ta var, Samsun'da var. Onlar bir hayli güzel.
Ya kardeşim, burada ne var biliyor musun?
Ama buradaki heykelin...
Burada bir siyasi inatlaşma var. Bundan önceki belediye başkanı da kendi figürleri de doldurmadı mı şehrin her yerini?
Evet.
Doldurdu. Kadın anayı aldı oraya götürmedi mi?
Evet.
Götürdü. Ondan sonra her yere şu ya şu kavşakların değişmesine ne gerek var? Ben onların taklidini yaptım biliyorsun.
Evet. Evet.
Şimdi abi benim söylemek istediğim şu. Bu bir siyasi inatlaşma mı? Bu bir sanat mı? Al abi çek. Abi inatlaşma. <laughs> Neden alelacele yapılmış? Baksana şuna ya. Kalıptan çıkartmamış adam bunu ya.
Evet.
Atatürk kalıptan çıkacak bir adam mı?
Değil. Kesinlikle değil.
Ya şu trafiği falan bir gösterin. Baktı çıktı yapın kardeşim.
<laughs> Ya şimdi şöyle bir şey var. Ee,
Polisiyle kavga ediyoruz, adam burada ne diyorsunuz diyor ya.
ben şimdi şöyle düşünüyorum. Atatürk'ün fikirlerini, düşüncelerini, inkılaplarını hayatımıza şiar edinmediğimiz sürece dilediğimiz kadar heykel yapalım, dilediğimiz kadar büstünü yapalım. Hiçbir önemi yok diye düşünüyorum. Buradaki yapılan çalışma da gerçekten berbat bir çalışma benim nezdimde. Ve e, en büyük Atatürkçüler, yani Atatürkçü olduğunu söyleyen kesim de bunu söylüyor. Aynı zamanda sanatçı kesimden de çok yoğun eleştiri geldi buraya. Hani Atatürk'ün boyu bu kadar mı, bu at mı, midilli mi diye.
Lan Atatürk'üne niye küçük düşürüyorsun Atatürk? Adam yedi düvele meydan okumuş ya.
Evet. Evet. Vatandaşlardan yoğun bir şekilde gelen e, mesaj var. E, vatandaşlar diyor ki buraya tamam Atatürk heykeli yapalım, yapmayalım değil. Fakat buradaki trafiğe bir çözüm sağladım bu heykel diye e, düşünüyorlar, söylüyorlar. Aynı zamanda şöyle bir trafiği de alabilirsin Can. Yoğun bir trafik var. Yani bu kavşak buraya ne kattı diye söyleyenler var. Biz de vatandaşın sesini duyurmak için bugün Ambar yolunun tam da ortasındayız. Biz sanatın, sanatçının her zaman yanındayız ama burada yapılan iş gerçekten çok kötü. Sonuçta hani Afyon e, diğer illerden ziyaret edilen bir şehir olmaya başladı. E, yıldızı parlayan bir şehir olmaya başladı. Buraya diğer illerden, diğer e, ülkelerden gelen misafirlere bunu gösterirsek bence büyük ayıp olur.
Kudret. Bak yaya geçidinde arabalar durmuyor. Bak insanların üstüne üstüne gidiyor. Buraya bir battı çıktı yapılsaydı zor muydu?
Yani trafik namına...
Zor mu kardeşim? Şuradan ver, şuradan ver, bir yerden ver. Bak şimdi ben niye polisinden kavga ediyorum kavşağa çıktım diye. İnelim abi aşağıya, soralım vatandaşa. Hatta sormayalım. Bir tane alt geçit var şurada bak. Alt geçit diyorum, yaya geçidi.
Hı hı.
Yaya geçidinde duralım. Bak hangi araba duruyor. Çevir kardeş kamerayı. Bak kırmızı ışık yanıyor şu anda.
Evet.
Yaya duruyor. Yaya doğruyu yapıyor.
Diğer yaya geçin, diğer yaya geçelim.
Geçelim mi karşıya?
Geçelim, karşıya geçelim. Can sen de dikkatli bir şekilde gel.
Can dikkatli bir şekilde gel kardeş. Tabii yaya geçidine bir gidelim ya. Ben her gün bak her gün her gün bunlar abi, her gün bıktık ya.
Kayıtta mısın? Evet, trafik gerçekten Afyon'da bir çile haline geldi.
Bak. Bak. Tamam polis abim gelmiş. Bak gördün mü? on numara beş yıldız hareket. Abi izle. Şimdi bu ışıkta bekliyoruz. Şimdi bu dayının buraya koyması zaten sıkıntılı. Dayıcım hareket et. Hareket et dayı. Bak şimdi.
Hadi çıkıver yavaş yavaş.
Ha abi şimdi yeşil ışığı izleyelim. Tamam mı? Yeşil ışığı izleyelim. <coughs> Ve Kudret karşıdan karşıya geçmeye çalışacağız. Yeşil ışıkta.
Evet, bir deneyelim onu.
Gel abi. Polis var diye duruyorlar ama işte öyle bir sıkıntı var.
Evet. Şu an yeşil yandı.
Hah bak yeşil yandı. Ben geçiyorum abi. Başarılı bir geçiş oldu bu arada.
Evet, evet. Beklenmedik bir geçiş oldu.
<laughs> Polis abimiz olduğu için mi acaba?
Ya onun da büyük etkisi var. Ee, Afyon'da maalesef trafik kültürü gelişmediği için.
Gel şuradan Yüzbaşı Agah Caddesi'ne çıkalım mı?
Ya şurada bir vatandaşlara soralım, bu heykelin akıbetini soralım.
E hadi soralım, kime soracağız?
Soralım, vatandaşlara soralım.
Soralım.
Biz kendi yorumumuzu katmaya çalıştık. Ne kadar dikkate alınır bilmiyorum ama e, bizim düşüncemiz buraya hani...
Kaç dakika oldu dayı? kırk sekiz mi? sekiz. Oha, kırk sekiz dakika dedim, ne konuştunuz?
Evet, soralım.
Efendim merhabalar, size bir soru yöneltebilir miyiz? Geçmiş olsun efendim, sağ olun, teşekkürler. İnsanlar düşüyor, bacağını kırıyor.
Evet.
Hacı amcaya soralım da Suriyeli gibi geldi hacı. Abi Türk müsün? Değilsin, tamam. Dayı direkt, direkt gözlerden anlıyorum artık. Aa hanım efendim, size bir soru yöneltebilir miyiz heykel hakkında? Kardeş kim konuşur aslında Atatürk hakkında? Abim konuşur belki, size soralım. Rica ederim ha, bizim işin de yoğunluğu bu. Al Kudretçiğim sen sor.
Tamam. Sor Abi size sorabilir miyiz? Çok kısa. Ee, abi burada şimdi güzel bir heykel yapıldığını söylüyorlar.
Vallahi adam tek attı.
Atatürk heykeli. Siz bu heykel hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ha şimdi biz de arkadaşımla birlikte onu eleştiriyorduk.
Hı hı. Buyurun beraber eleştirelim abi.
Atatürk'ün Emrullah'cığım gelir misin?
Emrullah abi gözün bıyıklarına kurban olurum bir gel abi ya.
Şimdi atın kuyruğu olmamış dedik.
Hı hı.
Atın kuyruğunda bir farklılık var dedik. Atatürk'ü yaparken biraz endişeli gibi gördük Atatürk'ü.
Biraz alelacele yapılmış gibi.
Ha, alelacele yapılmış gibi. Yani atta bir sıkıntı var.
Oran orantı problemi var galiba.
Orantı programı var. Yani renk programı var.
Hı hı.
Yani sıkıntılar bunlar yani benzememiş. Yani ben kendi adıma beğenmediğimiz ifade ediyorum yani.
Beğenmediğinizi söylüyorsunuz.
Evet.
Pekala. Var mı söylemek istediğiniz başka bir şey?
Beğenmedim. Sağ olun.
Buranın trafiği hakkında neler söylersiniz abi?
Trafik abi berbat.
Ordular ilk hedefiniz ambar yolu.
Çok sıkıntılı.
Aynen bak yanlış yapmışlar.
Berbat. Yani sadece e, Ambar yolu değil.
Abi öpüyor ya.
Genelde Afyon'da trafik sıkıntılı.
Bir Atatürk at nereye baksın abi?
Pekala. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Aşağı, aşağıya doğru bakması lazım.
Abi ne diyoruz?
Ambar yolu aşağı.
Ordular ilk hedefiniz ambar yolu.
Ah ambar yolu.
Buradan böyle aşağı doğru değil mi abi? <laughs> Atla geldik dayı. Abi ne yorum yapıyorsun ya?
Ya şimdi at benzememiş bir defa. Ondan sonra kuyruk yapısı benzememiş. Tamam mı? Ondan sonra rengi de benzememiş.
Abi şimdi burada bak olayımız ne biliyor musun abi?
Çok komik komik olmuş.
Bıyıklarına kurban olurum vallahi bak. Olayımız ne biliyor musun? Halkı şimdi Atatürk, ben halkı kutuplaştıran bir lider olarak görmüyorum ama yani siyasi olarak Atatürk kondu konmadı tartışması oldu.
Tabii canım.
Biz o kısmında değiliz. Atatürk'ün sorgulanmaz.
Aynen. Evet.
Ama abi bu ne ya?
Doğru söylüyorsun.
O zaman abi şöyle kameramıza bakarak der misin? Ordular ilk hedefiniz ambar yolu.
Ambar yolu aşağı.
<laughs> Abicim çok teşekkür ettim. Müsaaden var mı?
Rica ederim. Kolay gelsin.
Yayınlayabilir miyiz?
İş yayından tamam.
Tamam.
Eyvallah.
Eyvallah.
Hayırlı günler.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet Kudret sen tek atıyorsun.
Evet. Yani vatandaşların yorumu.
Kardeşim gel sana soralım.
Size soralım. Çok kısaydı.
altı yüz elli yediye mi tabisin kardeş?
Dur şöyle yapalım. Merhabalar, size sorabilir miyiz? Sokak röportajı yapıyoruz çok kısa. Burada yapılan heykelle alakalı sorular soruyoruz. Vatandaş olarak buradaki heykeli beğendiniz mi diye soruyoruz.
Beğendik, çok güzel.
Hı hı.
Gerçekten Atatürk'ü. Burası da Cumhuriyet'in kazanıldığı topraklar.
Kazanıldığı topraklar.
Biz çok memnun olduk. Burcu Başkanımıza da teşekkür ederiz.
Hı hı.
Böyle bir şey yaptığı için. Burada daha önce bir kadın ana heykeli vardı.
Evet, onu taşıdılar. Burası boşta kalmıştı.
Evet, onu da sanırım başka bir yere taşıdılar.
Hı hı.
Bedesten'de.
Öyle mi?
Bedesten
Evet efendim.
Tamam, biz çok memnunuz Burcu Başkanımızdan.
kavşağına taşıdılar. Hı hı.
Teşekkür ederiz.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yani heykelde bir anormallik yok mu abla?
Yalnız sanki minyatür olmuş. Şey, evet, Atatürk Atatürk biraz daha boyu yüksek olabilirdi.
Biraz daha heybetli olabilirdi sanki. Biz de onu tartışıyoruz.
Yani şey olmuş, küçük Atatürk, yani küçük adam gibi olmuş burada görünüyor.
Evet.
Bir o sadece biraz sıkıntılı.
Düzeltilse daha iyi olur sanki.
Düzeltilse daha iyi olur. Burcu Başkanım buna da el atar diye düşünüyorum.
Hı hı. Pekala.
Kardeşim de bir şeyler söylemek ister.
Burcu Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Var mı söylemek istediğiniz? Hı hı.
E, yaptığı hizmetlerden dolayı. Yani memnunuz.
Hı hı.
Yani bu heykel bir biraz daha yükseltilebilirse daha güzel olur diye düşünüyorum.
Pekala. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
At değil de Atatürk biraz yükselt.
Atatürk biraz küçük kalmış atın yanında.
Daha küçük kalmış.
Bel fıtığı var gibi duruyor acık abla.
<laughs>
Olmamış yani.
Evet, bence de öyle. Biraz yani bel, beli yükseltilebilir, boyu yükseltilebilir.
Pekala. Çok teşekkür ederiz düşünceleriniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Kudretçiğim tek atıyorsun ya.
Evet. Yani
E, ablam da C H P genç kadın kollarından gelmemiş mi?
ya tabii böyle düşünen vatandaşlar var. Biz her türlü görüşü sizlere aktarmakla mükellefiz.
Karşıya geçelim şeye.
Tamam, tekrardan karşıya geçelim.
Turkcell'in önüne. Ambar yoluna gidenlere.
Karşıda soralım biraz daha. Ama şimdi böyle farklı düşüncedeki insanların Afyon'da aynı yerde yaşaması bak güzel bir şey.
Bak bu bizim şehrimizin kültürü bozulmamış bir şey ve biz bu kültürü bozmamalıyız.
Evet.
Ben bu konuda tutucu bir tavrım var. Ama ya kardeşim ben istiyorum ki şehir olarak biz bir şeyleri konuşalım. Artık konuşmamız lazım. Bu Afyon niye büyümedi?
Evet. Şu an kırmızı yanıyor. Biz geçmek geçelim mi?
Ama abi o kadar da her şey yasal olmak zorunda değil. Kıçımızda tabaka, işte, plaka yok yani.
<laughs> Ya şimdi şöyle bir şey var. Bazı vatandaşlar hani C H P belediyeleri hakkında şey söylüyor. Heykel belediyeciliğinden bir adım öteye gidemez diyor. Şimdi buradaki yapılan çalışma da bunu desteklemiyor mu Oğuzhan sence?
Abi şimdi böyle bir heykel yaparsan sana böyle bir şey derler. Tamam mı?
Evet.
Böyle bir heykel yapmayacaksın. Yapıyorsan adam akıllı heykel yapacaksın.
Evet.
Bak abilerim düşünüyor baka baka Atatürk'e. Abim bir yorum yap ya.
Yorum yaparsam kötü olur.
Neyle ilgili?
<laughs>
Neyle ilgili?
Abi Atatürk heykel hakkında ne düşünüyorsun?
Abi bence orantılı olmamış baksana.
<coughs> Oran orantı problemi var sanki abi.
Aynen, sanki öyle bir problem var. Hayır, atta da problem var bak.
Yani inşallah biz de yanlış anlaşılmayız Kudret. Ne diyorsun? Çok riskli bir konu yani.
Ya şimdi ya şimdi şöyle bir şey var. Atatürk tabii ki de bu memleket için hassas bir değer. Bizim kırmızı çizgimiz. Burada az önce Oğuzhan'ın söylediği gibi. Kimse bizim Atatürkçülüğümüzü sorgulamasın. Buna kimsenin gücü de yetmez, haddi de yetmez. Ama burada hani Atatürk'ün değerlerini taşıyan bir heykel yapılıyorsa bunun en iyisinin yapılmasını en çok biz isteriz. Doğru mu?
Hayır.
Ve şöyle de bir şey var. Bizim Kocatepe'miz var. Yani Kocatepe'de Atatürk'ün bir silüeti var, bir duruşu var. Neden o değil de e, Ulus'ta olan, Samsun'da olan heykeli yapmaya çalıştınız? Bakın yaptınız demiyorum, çalışmışsınız ama kusura bakmayın ama olmamış.
Bak kesinlikle bu konuya iyi değindin. Bence bak şöyle de bir şey olabilirdi. Ali Çetinkaya'nın illa heykel yapılacaksa ondan sonra Reşat Çiğtepe, ondan sonra Dehşeti Nebil, Afyon'un bir Dehşeti Nebil mahallesi var, şey caddesi var, biliyor musunuz?
Reşat Çiğiltepe.
Bilmiyorsunuz. Dehşeti Nebil kim biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Yani farklı öne çıkan unsurlarımız da var bizim.
Evet.
Biz neden bin dokuz yüz yirmiden kalma bir şehiriz yani? Bizim daha eskimiz yok mu?
Mesela Utku Anıtı var. Utku Anıtı gayet güzel bir heykel. Ee, zaten Utku'nun anlamı da manidar.
Utku Anıtı'nın önünde de Utku Anıtı nerededir diye sordum, kimse bilemedi biliyor musun?
O, o, o videoyu da şurada <laughs> izleyelim.
Şuralardan bir yerden izleyenler.
Şurada. <laughs> Neyse biraz daha vatandaşlara soralım bence ya.
Valla sen sor, ben sigara molası vereceğim, yoruldum.
Tamam. Sen şey yap. Ee, mola versin, biz sormaya devam edelim.
Ben şuradayım. Aynen.
Evet, şu anda Ambar yolundayız. Abi size soralım mı? Teşekkür ederiz. Vatandaşlara buradaki heykelin güzel olup olmadığını soruyoruz. Abi size soralım. Abi buradaki heykeli soruyoruz. Vatandaş olarak beğendiniz mi bu heykeli e, diye soruyoruz.
Yani heykel yapılması tabii olumlu bir şey.
Hı hı.
Şehrin çevresini değiştirmesi anlamında. Ancak şöyle bir şey var. E, pazar günü, pazar, galiba pazartesi günü dündü. Oran olarak sıkıntı gördüm. Neden? E, Ulu Önder Atatürk'ün e, heykeldeki boyutu ata göre biraz daha orantısız olmuş.
Evet. Bir oran orantı problemi var galiba.
Ya ben kendi kendimce öyle e, düşündüm.
Su alıp geliyorum.
Evet.
Bunu da sizinle paylaştım ilk kez.
Pekala. Çok teşekkür ederiz abi düşünceleriniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abi. Evet, gördüğünüz gibi vatandaşların birçoğu zaten üç dört kişiye sorabildik şu ana kadar. Bir oran orantı probleminden bahsediyor. Biz de bu problemi aslında göstermek için buraya geldik. Şöyle bir bakıyorum ben de yakından bir inceliyorum. Ee, at midilliye benziyor. Atatürk Atatürk'ün boyu bu kadar kısa değildi yani daha güzel yapılabilirdi diye düşünüyorum.
Su da soğukmuş.
Hava da soğuk. Ee, biz fazla sözü uzatmadan bence bitirelim kaydı.
Dilimde tüy bitti, su içmeye geldim.
<laughs>
Göcek suları içiyoruz, kendimize geliyoruz. Eğer bize sponsor olmak isterseniz böyle doğaçlama şeyler yapabiliriz. Bu da kesinlikle bir reklam değil. Kim üretiyor bilmiyorum.
Hashtag, hashtag reklam değildir.
Bakkaldan aldım geldim.
Evet değerli Sokak Kuşu izleyenleri, bugün Ambar yoluyla Yeşil Yol'un kesiştiği Ambar Yolu kavşağındaydık. Değerli Sayın Vekilim ile birlikteydik. Oğuzhan kardeşimle beraberdik.
Eyvallah.
Abi size soralım mı? Bitirmeden. Abi burada yapılan heykeli vatandaşlara soruyoruz. Heykeli beğendiler mi diye. Bazı oran orantı problemleri gördük biz kendimiz. Ee, vatandaşlara sormak istedik.
Tam adamına soruyorsunuz.
Evet, dinleyelim abi.
Ben suvariyim.
Süvari Bey.
Suvari Birliği'nde çalıştım ben yani.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı Muhafız Alayı Suvari Birliği.
Hı hı.
E, altı yıl çalıştım. Atlarla çok yakınım.
Hı hı.
Şimdi biraz önce sizin röportajınızdan önce bu atı inceledim.
Hı hı. Hı hı.
Eşkali, biniciliğiyle atın eşkali dengesini soruyorsun sanıyorum.
Evet, evet.
Uygundur.
Aa, uygun mudur?
Uygundur.
Allah Allah.
Kesinlikle uygundur. Ha şu var. Atlar, bak arkadaşım, cins olarak çok değişik atlar var.
Hı.
Bir, İngiliz atları yüksektir, uzundur. Sırtının yüksekliği benim kafamın hizasındadır.
Daha bir heybetli gibi duruyor.
Bir dakika, sırtının yüksekliği diyorum bakın, benim kafamın hizasındadır.
Hı hı.
Cidago derler ona, yüksekliğini, atın yüksekliğini ölçme yerine, yani eğerinin ön kısmına cidago derler.
Hı hı.
Peki abi. At, aha, tamam özür dilerim.
O konuş, soru, soru, buyurun lütfen.
Şeyi merak ettim ben sadece. Hani atın boyutunda belki bir problem olmayabilir de Atatürk'ün boyutu böyle biraz...
Sen mikrofon ver.
Şimdi şöyle, ben beyefendi, e, atla Atatürk.
Ha.
At, at niye küçük, Atatürk niye büyük diye soruyorsunuz. İkisi de aynı şey.
Evet.
Sizin sorunuzun ikisi de aynı şey. Anlatmak istediğim şu. İngiliz atları yüksektir.
Hı hı.
Arap atları vardır, kısadır.
Hı hı.
Mesela rahmetlik diyeyim ben. Siyasi görüşü beni ilgilendirmez. Kenan Evren'e hediye edilen ee, Ziyaur Rahman'ın hediye ettiği at vardır. Adı Sakıp'tır.
Hı hı.
Sakıp. Sakıp'ın da aşağı yukarı boyu küçüktür. O da Sakıp da polo oy, oyununu iyi oynarmış. Hani atın üstünde oynanan polo oyunu var ya atlarla.
Evet, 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 evet.
O oyunu iyi oynarmış. A, gelelim diğer meseleye. Arap atları. Arap atları böyle küçüktür ve kısadır.
Hı hı.
Arap atları çeviktir, dayanıklıdır. İngiliz atları süratlidir, hızlıdır.
Hı hı.
Ama bu at uygundur. Yani şeysi, biniciyle bu kadar büyüklükte at vardır.
Ama şimdi bu heykellerin bazı örnekleri var. Ulus'ta, Ankara Ulus'ta belki görmüşsünüzdür. Samsun'da var.
Çok iyi bilir beyefendi.
Onlar, onlar biraz daha heybetli duruyordu sanki.
Ya katılıyorum fikrinize ben size. Ama bu, bu, bu boyutta bu kişiye göre böyle at var mıdır diye soruyorsunuz.
Var.
Dengesi var diyorum ben size. Hani vardır. Mutlaka İngiliz atı olması şart değil. Mesela şimdi Almanlar yeni bir ırk geliştirdiler.
Anladım, anladım. Hı hı.
A- Alman ırkı.
Hı hı.
Hem güçlü şey yüksek İngilizler gibi hem de Araplar gibi dayanıklı.
Hı hı.
Yani atların modelleri böyledir. Ş- şekilleri böyledir. Mesela bir de şunu size söyleyeyim. Mesela bu atın iki ayağı havada, havadaysa şayet, bu bir savaşa girip gazi olursa iki ayağı havada oluyor. Mesela bir atı ayağı havadaysa o birincisine göre şekil alıyor. Yani buyurun efendim.
Acaba... Yok abi. Şimdi e, at Dedin ya iki ayağını kaldırdıysa bir savaşa giriyor diye. Burada acaba siyasiler birbirine mesaj vermiş olabilir mi? Ben sizinle savaşa girmeyi göze alıyorum.
Hayır, onunla alakalı değil o. Yani şimdi heykeltıraşlar binicisiyle binicisiyle heykeltıraşlar binicisinin e, geçmişini incelerler, ona göre yaparlar. Diyelim ki Yavuz Sultan Selim mesela ne, ne savaşına girmiş, nereyi kazanmış?
Hı hı. Onları önce bir araştırırlar.
Araştırırlar, hangi savaşa girmiş, gazi olmuş mu, yani yaralanmış mı, yaralanmamış mı? Bu gibi sorular, yani at onları temsil eder, onları şekilleri. Yalnız ben size şunu söyleyeyim, mesela üze, üzengiye basması çok mükemmel. Üzengiye orada basılır. Mesela ayağın tabanı var ya, ön tarafının en geniş yerinde basmış bak. En geniş yerinde basılmış üzengiye.
Abi az önce yarattığımız bütün argümanları detaylı bilgilerinde çürüttün. <laughs> Bak gerçekten bu konuda çok bilgilisin abi. Atın, atı çizen adamın hangi golf topuyla oynadığına kadar biliyorsun abi.
Ya bakın arkadaşım, ben size anlatmak istediğim şu yani. Tam suvariyim. Bu Afyon'da bir tane daha suvari yok benim gibi.
Abi ver o mübarek elini öpeyim.
Estağfurullah, estağfurullah. Hayır, ben teşekkür ederim.
Vallahi abi. Bükemedin bile yapacaksın abi.
yedi yıl daha hayır, atlarla ilgili ne sorarsınız? Mesela atlarla ilgili ne istiyorsunuz size cevap vereyim.
Aslında size denk gelmemiz bizim için çok büyük bir şans. Hani konumuz burada, burada yapılan işçilikte biz bilmediğimiz için.
Ya beyefendi, herkes konuşuyor.
Evet.
Hani bir laf var ya, ağız olan konuşuyor arkadaşım yani. Bilmiyor. Tamam, bu büyüklükte de at var.
Vay maşallah abi, kımız bulabilir miyiz ya Afyon'da?
O, o, efendim kıpkımız yoktur.
Afyon'da.
Ya at bile yok arkadaşım ya. Şimdi yani atçılıkla ilgili çok konuşmalarım var. Fazla konuşmayayım yani atlarla ilgili.
Pekala, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ettik abi.
Ben size çok seviyorum. Hangi hangi T R T bu?
Kendinize çok iyi bakın. Sokak Kuşu. YouTube'a Sokak Kuşu yazarsınız, izleyebilirsiniz.
YouTube'a Sokak Kuşu inşallah unutmam yani.
Sokak Kuşu. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz abi.
Hadi iyi mesailer.
Kendinize iyi bakın.
Çok memnun oldum abi.
Sağ olun.
Sizin gibi gençlerle tanışmak şereftir.
Estağfurullah. O şeref bize ait.
Şereftir. Canım benim, hadi bakalım.
Kendinize iyi bakın.
Mutluluklar diliyorum.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Eyvallah.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Sağ olun. Sizin de.
Allah razı olsun hacı abi. Sağ olasın. Adam atın seceresini, ata binen adamın golf topunu hangi külot markasını giydiğine kadar saydı. Benim burada söylediğim bütün her şeyi kaçırdık şu anda.
Ya şimdi işin ehline denk gelmek bizim için güzeldi yani.
Ama ama bak bilimsel bir tartışmaya denk geldik az önce.
Evet.
Ama hiç kimse bilimsel tartışmamıştı.
Yani
Ben goy goy alıyorum kardeşim, ben kabul ettim.
<laughs>
Biri Atatürkçü, öbürü siyasal İslamcı, herkes kafasına göre söylüyor ama adam bak bilgiyi konuşturdu.
Evet. Yani kendisi süvari olduğunu söyledi. Cumhurbaşkanlığı Süvari Birliği'nde çalıştığını söyledi ve atlarla alakalı bize çok güzel bilgiler verdi. Ve son olarak da yani <laughs> yani son olarak da e, bize dedi ki yani Atatürk'le atın e, oranı bence gayet doğru dedi.
Ama iyi trollemedim mi? Kımız var mı dayı? <laughs>
Arap atı dedi. Arap atları bu kadar kısa olur dedi. E, biz her türlü düşünceye, fikre saygılıyız. Abimizin düşüncesi bu şekildeydi ama
Atatürk de Araplara biniyormuş dayı.
evet.
Ya.
<laughs> Neyse, kapanış çekelim.
Sen bir kapanışı yap, evet.
Tamam.
Tekrar başlayalım oraya.
<coughs> Evet değerli Sokak Kuşu izleyenleri, bugün Ambar yoluyla Yeşil Yol'un kesiştiği Ambar Yolu kavşağındaydık. Buraya bir Atatürk heykeli konulmuştu. Ee, biz de bunu tartışmak üzere, vatandaşlara sormak üzere bugün e, Sayın Vekilim Oğuzhan, aynı zamanda Koca Afyonlu. Merhaba kardeşim.
Allah nasip ederse iki bin yirmi sekiz seçimlerinde Afyonkarahisar'dan milletvekili adayıyım. Bunu da buradan belirteyim.
Evet, bunu da buradan duyurmuş olalım. Ee, beraber birlikte burayı eleştirdik. Ee, vatandaşlara sorduk güzel olmuş mu olmamış mı diye. Düşünceler almaya çalıştık.
Vatandaşlara sorduk diyorsun. Belediye bizi kullansın kardeşim. Biz dijital ırgatız. Belediye desin ki ben buraya bir heykel yaptıracağım. Fotoğrafını versin. Gidin bir sorun desin. Ar Ge çalışalım, proje çalışalım. Böyle lambur lumbur iş yapmayalım. Ben bunu söylemeye çalışıyorum.
Bence buna gerek var mıydı?
Ya herkes kendisi bilir Allah.
Evet, bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Ee, Koca Afyon'un Instagram hesabını şuraya bırakıyorum.
Sayın vekilimi de şuraya bırak.
Onu da oraya bırakıyorum. Kendi hesabımı tam da şuraya bırakıyorum.
Şuraya da kalp bırakalım bir de.
Buraya da bir tane kalp bırakalım. <laughs> Efendim, e, yeni yılın ilk videosunda sizlerle birlikteydik.
Hadi görüşürüz.
Lütfen bizleri takipte kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Yeni yıla da girdik lan.
Evet, yeni yıla da girdik.